Selamünaleyküm, aleykümselam arkadaşlar. Bir gayet güzel bir şekilde bir şey yaptıracağız. Şuna bir YouTube'umuzu açalım, şeyimizi açalım. Her neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün çok güzel bir şekilde şey yapmaya çalışacağız. Yine şu Poppy Playtime yayınımızı açtık arkadaşlar. Şimdi buradan da yaptırtacağız da.
Anlama geliyor? Save mi silinecek?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya? Üçüncü bölüm değil mi? Ha, evet. Üçüncü bölümmüş. Bir gayet güzel bir şu sakulda arkadaşlar. Şu Poppy Playtime Chapter 4 oynuyoruz. Ondan sonra şu Poppy Playtime Chapter 5 fragmanına bakacağız. Ondan da şu Poppy Playtime Chapter 4'ü bitirdikten sonra ondan da falan bayağı bakarız. Ondan da yani şu şey diyelim. Ondan da falan bayağı bakarız. Ah, bir dakika. Ondan da yani. Şu. Ha. İyiyim burası sen. Her neyse, ben şu aboneler bir modunu arkadaşlar aktif edeceğim şimdi. Aboneler bir modunu bir aktif edeyim. Aboneler bir modunu aktif etmek için bir kadarıyla uğraşır. Sonra resmi olursun yani. Şimdi bunu aboneler bir modunu yapacağım. Bir dakika abone olmak zorundasınız. Lan oğlum.
Hı. Tamam. Evet. Şu an oldu. Ya kanka. Hı. Canlı sohbet. Tamam, buradan da yavaşlatma modunu aktif ettim arkadaşlar. Şimdi şu konsoldan neyse şu konsoldan da kapattırmayacağım da ben şey yaptıracağım arkadaşlar. Biraz şu sesini kısacağım. Hı. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bunun sağ tarafından bir belli ettirelim. Şeyimizde de devam edeceğiz. Kaldığımız bir yerden arkadaşlar. Şimdi buradan şu Poppy Playtime 4 oynamaya devam ki. Hadi bakalım. Geçtim bunu da. Tamam. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar bir nerede kalmıştık? Burada kalmıştık. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bugün bir gayet güzel bir şekilde yolumuzu açık edeceğiz. Şimdi burada bir tane şey varmış. Bir not var. Şunu alalım. Ondan sonra diğer tarafımıza bir baktır atalım arkadaşlar. Şuradan şu televizyondan bakıyorum yani bu arada. Ses çok geliyor. Ses aşırı fazla geliyor. Tamam, şimdi buradan ne yapacağız? Şimdi buraya doğru gideceğiz. Buraya doğru gittikten sonra ama burada bir şey yok gerçi. Şimdi bunu ne yapmamız gerektiğini söylüyor. Şimdi burada ne yapacağız? Yani burada herhangi bir şey yok. Şu bu tarafa doğru gidemiyorum. Şeye doğru gidemiyorum. Burada bir herhangi bir şey var ama. Ama buradan bir kırmızı iniyor gerçi. Şimdi bunlarla alakalı bir şey var. Bu ne?
Hiya there. I'm Joey. I can be anything you.
Ne buradan? Aha! Aha, burada kapı var. Biri ağlıyor.
Hey, hey, can you hear me? There's something. When you get the Omni,
Hala ses Oli hala ses kesiliyor Oli.
it's nothing.
Hala ses bir kesiliyor Oli. Tamam hacı, buradan ne yapacağız? Bir bana bir söyleyin. Ne yapacağız buradan arkadaşlar? Hadi bir bana bir söyleyin oğlum. Bakın yardım edeni 200 TL'lik Google Play Code verilecektir. De şunu birazcık açık hali şey yaptıracağım yani. Bu ne? Opak. Opaklığı birazcık da arttırırsak ne oluyor ki? 4 infazım geliyor. Kreşim mi? İnfazın geliyor. Bir ne diyorsun bro? Ne diyor ya bu? <clears throat> Adam benim eski ismimi nereden biliyor? Yani Allah Allah. Yardım edecek kişi var mı burada? Burada bir yüz yaptığımızda ne oluyor? Herhangi bir kasma falan bir şey etmiyor. Ya bu kaplan 2 saattir ne anlatıyorum brom ya. Neyse arkadaşlar, buradan ne yapacağım bana söyleyin. Buradan ne yapacağım? Şu ışığımızı bir açalım bari. Işığımızı bir açalım. Şuradan ışıkta kapatabiliyoruz, açabiliyoruz. Şimdi şu ışığımızı açalım. Şu kırmızı elimizi bir dönelim ya. Tam şimdi şu var. Bir de bu var. Bir de bu var. Ama hangisinden yapacağımızı bilmiyorum. Şu her tarafı kontrol edeceğim. Burada bir şeyler var. Tamam, şundan da bir şeyler var. Ve burada bir şeyler de var. Evet. Bununla alakalı bir şey yok herhalde. Tamam, şimdi şunu. Aha. Bunu kaydırdık. Dur, şunu biliyorum zaten. Ama ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar bir yardım etmeyi de unutmayın bu arada. İsterseniz bir yardım edin de sen şu mesajı sildim ben. Ben olur olmaz. Arkadaşlar şimdi top fans ne oğlum? Arkadaşlar buradan ne yapacağım? Söylesenize. İşte şey de yaptırtamıyoruz.
Hala 4 kişi izliyor ama adamlar cevap vermiyor. Neden acaba bilmiyorum. Her neyse arkadaşlar, şimdi şunu bir kaldığımız bir yerden bir devam. Aha, bunu çekecek miyiz bunu? Evet. Chatten şu bir yardım alayım bari. Şeyden. Bunun bu ne ya? Buradan bir şeyler yapacağız ama bir dakika, ben bir kendim bir chat bir vardım, bir yardım etmiyor. Hani ben şu kendim söyleyeceğim. Şimdi burada bir tane bir şey de var. Şimdi bunu buraya doğru mu getireceğiz herhalde? Bunu kaydıracak mıyız? Evet herhalde öyle bir şey yapacağız. Ama bunu bir nasıl yapacağız? Bu olmuyor ya. Bir dakika, şunu şöyle bir çekilmiyor bu. Burası da şey. Bunu açacak mıyız ya? Bunu açmamız bir lazım ama burada nereden açacağız? Ama burası da var ha. Bak. Burası da var. Buradan bir şeyler yapacağız herhalde. Ben bunu biliyorum bro. Şimdi hala olmuyor ya. Oğlum bunu bir nasıl çekeceğiz? Çektirtmiyor ki. Abi bak şunu şimdi bunu yerleştireceğim. Bunu açacağım. Bir dakika. Olmuyor yine. Bir dakika ben bulmacayı tek başıma çözmeye çalışacağım. Şimdi buradan buraya doğru gidip ama burası geldirtmiyor işte. Olmuyor burası ya.
Oğlum bunları açmamız için ne yapmamız lazım söylesenize. Hiç bilmiyorum ki. Bir buradan bir tane buldum ama buradan şeyden bulamadım. Ama hiç kimse bana yardım etmiyor. Niye bilmiyorum. Bir chat'e de hiç kimse yazmıyor. Şimdi şuraya doğru gidelim. Oğlum şu sıçtığımın şeyini bir niye çekemiyoruz? Bunu şöyle mi açacağız? Olmuyor yine. Allah. Oğlum ne yapacağız? Bir dakika, şu kamyonla alakalı herhalde. Şu bidonu da kıracağız. Şey kıracağız. Ama buradan bir şeyler istiyor. Buradan taş maş gibi gibi bir şeyler istiyor. Aha. Ne oldu? Çektim bunu da. Bir dakika ben kendimi çözeceğim. Şimdi bunu çektirtemiyoruz. Şunu bir diğer taraftan açtırtamıyoruz. Şimdi buradan bir tane daha mı yol aldırtacağız? Ya da bilmiyorum. Ha, burası mı açıyor? Dur dur, tamam. Tamam. Şimdi buradan bir dakika anladım. Tamam. Şimdi burayı açacak herhalde. Evet. Tamam anladım. Tamam anladım şimdi. Bak ben zeki olduğumu bir kimseye söylemeyin arkadaşlar. Şunu al abi şunu. Çek abi şunu. Bir de şundan şey çektirteceğiz. Şimdi çekildi. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Şimdi bunu buraya yerleştireceğiz değil mi? Yes! İşte bu. Tek başıma çözebiliyorum demek ki. Şimdi buraya doğru gideceğiz. Buradan bir yeni bir şeyler yüklenmiş. Buralara falan filan bakacağız. Şimdi buradan bir tane şey varmış. Buraya doğru üstten doğru çıkacakmışız ama şeyde yaptırtmayacağız. Şimdi şuraya doğru bakacağım. Burası kilitli. Buraya aşağı doğru gidemeyiz. Buradan bir zincir var çünkü. Bir zincirden şey yaptırtamayız. Bir başka ne yapacağım abi? Bir başka ne yapacağım? Söyleyin bir.
Şu katılımcılara bakacağım. Onun katılımcılardan hiç kimse yok. Bu ne? Katılımcılardan hiç kimse yok. Bir dakika. Allah, bu katılımcılardan bir hiç kimse yok ya. 4 kişi var diyor ama yok. Allah, sıkıntı var herhalde de hani. Şimdi bunu arkadaşlar lan bir klip yiyeyim. Ne oluyor lan? Arkamda bir şeyler oluyor, o belli. Ama bekleyeceğiz. Şimdi birileri de bir paylaşalım da. Arkadaşlar şimdi bunu. Buna lan? Ya. Bizim Instagram grubumuz vardı. Neredeydi bu? Hı. Ya pıstır kardeşim benim. <laughs> Ne diyor ya bu? Allah Allah. Ya biri yine dırdır atıyor ya, bir sus la. Allah Allah. Oğlum bak. Uzaklaş şuradan bak, adama hasretme şimdi. Ya bak hala birisi geliyor bak. Hala birisi geliyor. Allah Allah, yayınlara birisi gelmiyor herhalde ama bir tek başımıza halletmeye çalışacağız. Ya da bilmiyorum. Acı. Ben bir tek başıma hallettirmeye çalışacağım. Şimdi şunu Instagram grubuna atmıştım. Instagram grubuna atmıştım ama hiç kimse yok yani. Bunu herkese bir paylaşacağım ya. Herkese bir paylaşacağım. Allah. Ya ne oluyor ya? Birisi koşuyor arkamdan. Allah bu durdu şu oyun ya, durdu. Dur öttü.
Allah Allah. Birilerini bir davet etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ne diyor ya bu? Arkadaşlar şimdi bak adama hasta etme, adama hasta ederler. Peki. Böyle şeyden yaptırtmayacaksın şimdi. Ya bir tek başıma hallettirmeye çalışacağım da bir birileri bir davet etmekten sıkıldım. Yani bir birileri bir görse tamam diyeceğim amına. Her neyse bro, bunu oynadık yani, yapacak bir şey. Bunu birazcık oynadık. Her neyse arkadaşlar, kaldığımız bir yerden bir devam edelim. Şimdi biraz daha oynasak birileri inşallah gelir. Bir tek başımıza halletmeye çalışacağız. Şimdi buradan bir tane bir demir şey var. Onu mu halledeceğiz anlamadım. Şu an bir yayını 3 kişi izliyor. Bütün bir chat'e bakacağım. 4 kişi izliyordu. Buradan 3 kişi izliyordu ama buraya hep de bakıyor. Buna şey hiç kimse izlemiyor. Buradan da 4. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? 4 4 yazıyor burada, anlamadım ki. Oğlum bari bir yazın la, bir yazın la. Bir yazın brom, bir yazın. Her neyse ben bir tek başıma halletmeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi biz ne yapacağım? Şimdi ben buraları az çok hatırlıyorum. Bak, bak şurayı az çok hatırlıyorum. Bak burayı az çok hatırlıyorum ben. Şimdi bu zincirden çıkıyor muyduk biz? Şu zincirden. Evet. Hoppa. Evet buraları ben bir hatırlıyorum ama şu an da ara vermem gerekiyor. Çünkü birazcık daha birileri bir gelmesi için bekleyeceğim. Şeyden çünkü bir yardım alamıyorum çünkü. Bir yardım bir nasıl alacağım? Hiç fikrim yok.
Allah Allah. Lan alo 3 kişi mi duymuyorsunuz mu beni? Allah Allah, bir katılımcılar Atatürk Askeri bir yazıyor zaten burada. Burada sağ yazalım bari. 31 yazalım. Bir bari bir chat akışı falan filan olur yani. Bir ne bileyim ben onu. Her neyse bro, bir bana bir yardım edecek bir kişiler lazım. Bir kişiler lazım yani. Arkadaşlar şimdi bunu ben oynat şunu. Her neyse ya, ben kendim şey yapsam mı diyorum ama. Şimdi arkadaşlar buraya doğru yazacağım. Buradan en çok yardım edene 200 TL Google Play Code verecektir. Tamam, bir yazalım bunu. Like'ımızı atalım. Şimdi bunu bir yazalım yani buradan bir daha fazla bir yardım olsun. Şimdi buradan 200 TL vereceğim çünkü cidden. 455 aboneyiz arkadaşlar. Yani şimdi bir bundan da bir 9 tane bir yazmışız. Bundan da mi yazalım. Burada yine mi yazalım arkadaşlar. Buradan da yine de yazdık arkadaşlar. Her neyse şimdi buradan 3 kişimiz var. 3 kişi bir yayında bakıyorsa bilmiyorum ama yani ilk önce bir abone olmanız gerekiyor. Ondan sonra tamam diyeceğim. Çünkü yani görüyorsunuz ya. Şimdi bir dakikayı uzatmayacağım. Şimdi bir dakika olmasın.
Yani bütün süreler olsun. Sadece aboneler yazsın. Yavaş mod 60 saniye değil 5 saniye olacak. Bunu bir belirteyim. Hatta yavaş mod 1 saniye olsun. Tamam. Tamam hacı, 1 saniye ne oldu? Ve yani siz abone olduğunuzda arkadaşlar bir chat'e bir yazabileceksiniz. Ve buradan hatta dur dur. Şöyle yapalım. Yok yok ya, bu olmadı. Bir dakika uzatılsın. Hı. Tamam. Şimdi arkadaşlar gayet güzel bir şu şekilde bir 5 kişi olduk bu arada ama chat'e hiç kimse bir yazmıyor. Vallahi de billahi de ben bakmıyorum. Yani her neyse arkadaşlar. Şimdi ben bunu şimdi gidiyorum. Şimdi bunlar var. Şimdi buralar var. Şimdi buradan bir kırmızı buton bir yerleştireceğiz ama 4 kişi hala var. Ben onu anlamıyorum. Yani 3'ü bizim, 3'ü benim şeyimden, tabletten. 1, 2, bir de buradan 3. Ama buradan bir kişi kalıyor. O da kim? O da benim oğlum. Bir 4 kişi mi izliyor? Bir 5 kişi mi izliyor? Şey kişi mi izliyor? Belli değil ama. Her neyse. Şimdi arkadaşlar bu bir buradan şeyimizi aldırtacağız. Her neyse arkadaşlar yani bir türlü bir 500 abone olalım artık 2026'ya girmeden önce. 500 abone olmamız lazım bizim yani. Şu grubu arayacağım. Bir grubu aradıktan sonra bir grubu dağıtır mıyım, grubu şey yapar mıyım hiç bilmiyorum. Instagram bir kısmına bir bakacağım. Instagram bir kısmına bir bakalım. Buradan tüm test herkes gelmiş. Yani neyse. Bundan da tüm bir yollar getirtiyor ama 3. bölüme geldik. 3. bölümde bir şey yapamıyoruz.
Bu ne ya? Hiç kimse gelmemiş. Allah Allah, bir yayın erken mi kapatacağım o zaman hiç kimse gelmiyorsa. Bir yayını erken kapatacağım o zaman. Bizim bir başka çaremiz de yok yani. Şey yaptıktan sonra. Gidip bir başka bir yayın mı atsam, bir video mu çeksem bilmiyorum ama buradan bir yayınımızı arkadaşlar sonlandıracağım. Ben bir quit diyeceğim yani. Cidden diyorum hiç kimse gelmiyor çünkü. Her neyse bugün bir yayınımız bu kadardı arkadaşlar.